Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızda. Video geçmeden önce kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Şimdi videomuza geçelim. Aa, çok zenginim. Şehrim var. Çok güzel şehir. Şimdi köylülerle konuşalım. Hilebaz şuradaki bloğu almak istemiş. Hilebazlardan biri. Ama alamamış. Neyse. Şimdi yapalım gidelim. Domuz mu? Anam, burada domuzun ne işi var? Daha dün herkes temizleyeceğiz. Temizlememişler demek ki. Kazıklamışlar. Kimse beni kazıklayamaz. Şaka yapamaz. Şimdi bu elmaslarla o şeyimi alsam mı ki? Alayım. Sonuçta çok zengin. Şehir benim. Dur bakalım. Oo, havuz da güzelmiş. Hem deri hem de tam gidecek. Oo, tam da oturulacak şey. Süper. Ben burada iyi. Oha. Tamam arkadaşlar. Burası benim artık. O zaman ben buraya bir işaret koysam ki? Ne koyacağım daha? Bilmem. Neyse. Oo, burası da süpermiş. Tamam, burası artık benim evim. Burada yaşarım. Ay. Buraya elmas falan getirdim. 2 elmas bloğu, 2 çömek, 32 tanesini de kendi evimden getirdim. Hadi. Bu kadar da yapalım. Oo, yatak. Yatak süper. Ben burayı aldım arkadaşlar. Evet. Burasını aldık. Şimdi geriye kalan bir şey. Göbek atar. Ne? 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 Kaldı. Oh, burayı ne? Bu şehirde hiçbir yer yok ki ya. Oo, farklı ki buraya. Merdiven gibi çıkıyor. Bir daha çıkıyor. Bir de üstüne kadar çıkalım. Aa, neydi? Coin. İyiyim abi. Ah, öldüm ya. Burası benim miydi? Herhalde. Bazı evler benim değil arkadaşlar. Şu iki direk olan ev benim değil. Bir tane salak oluyor bazen. Köylülerin biri salakmış. Unutmuş. Buraya bir gezelim.
Çok komik değil mi arkadaşlar? Bir tane köylü buradan çıkmayı unutmuş. Burada hiç oda yok diye parayı ödemeden gitmiş. Buranın müdürünü de söyleyememiş. Oo, havuz var. Tamam, bu daire doldurturum beni. Ne? Bunu kim koydu lan? Kim bazı görmüş satmış onu. İkinci odada herhalde köylü var. Yoksa arkadaşlar ses gelmez, siz de biliyorsunuz. Buraya başla. Hı? Yavaş. Oo, bu ev. Burası da birinci odada birazcık değişmiş. O kadar. Oh, burada televizyon. Ay. Oh, tam üst katına gidelim arkadaşlar bence. Şimdi siz bu katı da merak edebilirsiniz. Şimdi bu katı. Üçüncü kat. Oo, burası da süpermiş. Burayı kiralasam mı ki? Ha, buradan para geliyormuş. Para gelmezse iflas edebilirim. Ne edeceğim ben? Ne, ben sevdim değil ki. Oo, burası da süper arkadaşlar. Evet, buraya çıkalım şimdi. Arkadaşlar Minecraft şehir modunu, Minecraft parodileri şehri modunu istiyorsanız videoyu beğenin, kanala abone olun, bildirimleri açın ve yorumlarda yazın. O zaman Minecraft parodileri şehrine geçiş yapacağız ve araba modunu da bulacağız. Hep birlikte. Onun videosunu da çekeceğim beraber. Hepsini dinleyin. Allah, korkuyorum oğlum ben. Ben buradan düşersem kesin ölürüm. Tabi bunun üstüne düşersem ölmem de. Arkadaşlar ya. Bismillahirrahmanirrahim. Tomatlarım da buradan. Ay. Allah, bir canım daha gider. Ben yavaş atlayamam. Oy. Kesin ölüyorum ben bu binadan atlarken. Neyse arkadaşlar. Eve gidelim. Aa, köylü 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 köylü. Hemen kaçayım hemen köylü. Köylü. Sen kimsin? Ben yeni taşındım abi. Bu evde oturuyorum. İyi. Güzel bir şey. Bunun kirası kaç para biliyor musun? Kaç para?
200 yani tam tamına 3.64'lük altın. 3.64. Şaka şaka. 2.64'lük. Tamam. Ben hallederim o işi abi. Bak sen. Bak sen kafa salladığına göre. Hadi bakalım yürü. Yiyelim. O şu eve bakayım gitmeden. Güzelse bakalım. Üçüncü evimiz olur burası bizim. Zaten güzelmiş. O ne? Bu açılmıyor. Ama çok küçük. Burası fakirler için olsun. Fakirlere satın alayım mı? Bütün köylüler bunda yaşar vallahi. Onlar birleşik yaşıyorlar arkadaşlar çok. En az sülalesi çoktur. 2000 vardır, 400 vardır, 6000 vardır. Üf. 6000 mi? 6000 kişi yaşarsa tam tamına 1500, 900 falan altını isteyecek. Burayı okul yaptırayım. İyi zaten. Okul mu? Villa. İtalya villası. Süper. Bugün burada uyuyalım. Yatağımız var tabii. Yatak var mı? Üf, tam da İtalya evi vallahi. Alsam mı? Dur bakalım bir rahat mı? Uyuyoruz arkadaşlar. Oh, yeni gün oldu arkadaşlar. Gün oldu. Burası nereymiş? Banyosu. Burası daha boş. Burası ne? Balkon mu? Üf. Çatıda görünüyor. Buraya atlayamıyorum ya. Tek buraya atlıyorum. Şimdi buradan çıkalım ya. Düşersin gel buraya. Arkadaşlar burada buraya otele hizmet eden birisi daha var. Otel hizmeti için. Burası da büyükler için ama. Ama küçük yaptırtmış. Cimrilik ev. Ben o cimri adamı göstereceğim. Soracağım. Burada bir sürü araba olacak arkadaşlar. Araba dükkanı olacak. Ama siz dediklerimi yaparsınız. Ne dedim de bilenler var. Bunları yapıp paramız olacak var. Aa, bu ne arkadaşlar arkadaşlar. Zombi moduna. Zombiler zombiler gelmiyor. Zombiler gelmiyor. Arkadaşlar. Ben şimdi ne yapayım? Zümrütten olsun. Şu kitabı da koyalım. Büyülü kitapları ne yapacağız?
Hı. İşte külüstür evimiz miydi? Bak mükemmel arabamız. Komşum da burada arkadaşlar. Bari bunu atlayayım mı? Hı? Komşumun evi kilitli mi? Bakalım arkadaşlar. Ya burası açık inşallah. Burası kilitli. Bakalım mı? Açalım ya. Aa, kılıcımla kırılacak. Açılmıyor. Süper. Neyse buralarda kapatalım da. Gitsene koyun. He? Bu neydi lan? Yünmüş. Yün la bu. Yok, yün. Al domuzcuk yün ye. Arkadaşlar hiç yün yer mi domuz? Yorumlarda yazın. Neyse. Tabii ki de yemez. Herkesten böyle bir şey beklemem. Arabalar burada nasıl gidecek acaba? Arabaların arkadaşlar peki ya benim arabam hangisi olsun? Ferrari mi, Bugatti mi? Yoksa Lamborghini mi? Ferrari ile Lamborghini diyenler bir yazsın. BMW ile Honda diyenler iki yazsın. Yani son olarak da Tofaş'la ne diyorlar arkadaşlar onu? Tofaş'la Doğan Selex ya da Şahin olmasını istiyorsanız yorumlarda yazın yani. Ah, ayağımı kırdım galiba. Ah, doktor. Şunun kitabını bul. Kitabı, kitabı, kitabı. Ay. Uf. Çok kötü oldu. Daireden kömürler akmadı. Arkadaşlar video bu kadardı. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Ve bildirimleri de açın arkadaşlar. Böyle yaparsanız araba modu da gelecek. Arkadaşlar ben burada bitiriyorum videoyu. Hepinize sağlıklı günler. Başka video kadar. Hoşçakalın. Bay bay.